Merhaba arkadaşlar, ben Sezerduino nokta com yöneticilerinden Sezer. Bugün sizlere Bluetooth ile e, R G B led kontrolü yapacağız arkadaşlar. Programımız e, açtım ben daha önceden. Buradan e, ilk önce Bluetooth modülümüze bağlanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, eşleşme için tıklıyoruz. Evet, buradan pinimize giriyoruz. bir, iki, üç, dört. Tamam diyoruz. Ve e, eşleşme sağlandı. Buradan geri geliyoruz arkadaşlar. E, Connected to diyoruz arkadaşlar. Buradan E C sıfır altı modülümüzü tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi connected dedi arkadaşlar. E, Bluetooth modülümüz ise burada e, sürekli L E D yanmaya başladı. Şimdi buradan e, ayarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde açarsak arkadaşlar. Evet, sadece kırmızı ışığımız yanıyor. Eğer kırmızı ışığı açıp sadece e, yeşili çekersek gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. Eğer sadece mavi çekersek mavi yanıyor. Eğer yeşille mavi aynı anda çekersek e, hangi renk diyeyim? Yeşilim trak gibi bir şey yanıyor arkadaşlar. E, aynen. Biz bunu biraz daha şey yaptık. Üstüne bir kap arkadaşlar. E, ışığı kapattık. E, kameranın ışığını kapattık ledini. Bir de bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Hatta şunu da çekeyim şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha güzel bir görüntü sağlıyor en azından. Sadece mavi çeker, e, mavi açıyoruz. E, ya da sadece kırmızıyı açabiliriz arkadaşlar. Şöyle yeşil de açarsak sarı, evet sarı renk çıkıyor.
Sarı. Şu anda sarı.
Evet.
Şu anda
Şöyle hepsini kapatırsak eğer beyaz. Evet, eğer yavaş yavaş şu şekilde açarsak arkadaşlar.
hepsini hepsini kapatırsan beyaz yanacak.
Ortalarsak, hepsini ortalarsak. Şöyle.
Kapat.
Aynen beyaz.
Hepsini kapat. Aynen. Böyle beyaz.
Aynen.
Böyle mor falan.
Güzel bir renk çıkıyor ya. Bunu gece ışık hani böyle oda aydınlatmak için kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Mor, pembe.
Güzel bir renk çıkıyor. Evet arkadaşlar.
Mesela R C araç yaparsanız onu ekleyebilirsiniz.
E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, abone olmayı, e, sayfamıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.